Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Klan oyunlarındaki ödülleri alacağız. Ee, bir hesabımda almış bulunuyorum. Farklı hesaplarda al alacağım inşallah sizlerle birlikte. Önce ne alıyoruz? yirmi yeşil taş alıyoruz. Ee, bize şu anda şey lazımdır. Bunu alıyoruz. Bu ne büyüsüydü? Şimdi ismini söyleyeyim. Kaynak iksiri alıyoruz. Buradan elli yeşil taş alıyoruz. Buradan engel küreği alıyoruz. Buradan e, ikinci köy altın ürünü alıyoruz. Buradan da inşaatçı kitabı alıyoruz. Arkadaşlar bitti mi? Bitti mi? Hayır, bitmez. Ekstra yapan, yaptığımız için dört bin skoru tamamladığım için ekstra ödülü de alıyorum sizlerle birlikte. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, e, bu hesabımdan e, çeşitli videolar gelecek. İzleyin, takipte kalın, abone olun. Başka bir şey demiyorum size. Evet arkadaşlar, farklı bir hesabımıza şimdi sizlerle birlikte geçiyoruz. Hangi hesabımıza geçelim? Evet. Şimdi sizlerle birlikte sorun yapacak. Gördüğünüz gibi yaptı mı? Bağlanmadı. Evet arkadaşlar, Clash of Clans'ta bu sorun var şu anda. Bağlamama problemi var. Arkadaşlar, ben de anlamadım neden böyle bir sorun var. O Clash of Clans'ın bir an önce bu sorunu düzeltmesi lazım. Evet arkadaşlar. Evet, bu hesabımızda da belediye on hesabımız. Tabi saldırı yemiş girmediğimiz için. Kralın kral kraliçesi ee, belediye ona max yaklaştı. Arkadaşlar otuz altıya otuz altı oldu herhalde. Bir bakayım, aynen. Kahraman kitabımız var. Kara iksirimiz tamamlandığında kraliçemize otuz yediye basacağız inşallah. Sizlerle birlikte olmayabilir ama yani basacağım yani. Evet arkadaşlar, buradan da klan oyunları ödülleri topluyoruz sizlerle birlikte.
Önce ne alıyoruz? Her zaman gibi yeşil taş. Buradan altına ihtiyacımız var mı şu an? Hadi altın alalım. Bu sefer yeşil taş. Duvar yüzüğü lazım. Altın ürünü lazım. İnşaatçı kitabı aldık. Tekrardan diyorum, bitmedi. Bitmedi. Bizde e, ödül alma bitmez. Pembe iksir ürünü la-, lazım olduğu için pembe iksir ürünü de aldık arkadaşlar. Bu arada kanallarımızın ismi Samet Özdemir ve Game Master bin dokuz yüz üç adlar da görünebilir. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın. Beni abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Abone sayım halen daha çok düşük. yirmi iki abonedeyim. İzlenmelerimiz çok düşük. Normalde video çekmeyecektim uzun bir süre. Zaten uzun bir süre gelmeyebilir de, gelebilir de yani. Ee, belli olmaz. O da sizin abone olmanıza, beğenmenize, yorum atmanıza bağlı. Arkadaşlar bize destek olun. İki kanala da destek olun ki size daha güzel içerikler üretebilelim. Evet. Bir farklı hesabımızda geçiyoruz. Bugün birkaç hesabımızdan alacağız sizlerle birlikte. Ama e, Supercell amcanın izin verdiği sürece yani. <laughs> Supercell amcam izin verilmiyor ki. Oyunu hata veriyor ama yine de biz oyununu tanıtıyoruz yani. Acil bir şekilde Supercell'in bu işe el atması lazım. Arkadaşlar. Evet. Burada da ne yapıyoruz? Bu da on üçe yaklaşmış bir hesap. Belediye on üçe yaklaşmış. Arkadaşlar. Burada da yirmi yeşil taş alıyoruz. Şu anda altına ihtiyacımız var mı? Kaynak iksiri alalım. elli yeşil taş alalım. Duvar yüzüğü alalım. Lazım çünkü. İkinci köye de bu da lazım. Altın ürünü ve inşaatçı kitabı aldık gitti. Bitmezler, bitmezler. Bu ödüller bitmez. Tekrardan altın pembe iksir ürününü alıyoruz. Arkadaşlar. Yani bizim ee, şu andaki klanımızda tebrik ediyorum. Klanımızdaki dört bin skoru tamamlayan bütün arkadaşlarıma. Arkadaşlar teessüflerimi bildiriyorum. Son videom fazla izlenmedi sayılır. Bir anda izlendi herhalde. Fark etmedim yani, izlendi mi izlenmedi mi bizden ben de farkında değilim. Şuralar hani Ramazan ayında olduğumuz için, bu arada herkesin Ramazan ayı mübarek olsun. Evet arkadaşlar, ee, Covid'den dolayı on sekiz gün kapanacağız.
Herkes tedbirlere uyarsa bu kapanmadan sonra normalleşmeye dönebiliriz. Ama maske kuralları, sosyal mesafe, maske kurallarına uymayanlar için teessüflerimi bildiriyorum. Sizin yüzünüzden biz de yasaklara uymak zorunda kalıyoruz. Biz zaten yasaklara uyuyoruz. Maskemizi takıyoruz, hijyenimize önem veriyoruz, sosyal mesafemize önem veriyorum. Ama sizin de aynı şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu hesabımızdan da bir duvar basarak devam edelim. Evet. Bir duvar altından basalım. Evet. Bir türlü basamadık ya. Altın şu anda lazım. Pembe iksirinden basalım. Evet. İki duvar bastık sizlerle birlikte. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Devam. Bizde hesaplar bitmez. Arkadaşlar altlarda abone ol yazısı var. Butonu var. Artık neyi varsa e, bir an önce abone olursanız çok sevinirim yani. Çok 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 çok. Evet, bu da benim hesabım. Abdülhamit Han hesabım. Görüyorsunuz ben tarih isimlerini çok sevdiğim için bütün hesaplarımın neredeyse değil, bütün hesaplarım tarih ismi. Yani tarih, tarihi sevmeyen, geçmişini de sevmeyen, geleceğini de sevemez diyorum arkadaşlar. Kısacası. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Buradan da pembe iksir ürününü alamıyormuşuz. Neden alamıyoruz? Kullanmadık çünkü. Laboratuvar için isterseniz kullanalım. Kullanmayacaktım ama yani böyle bir ödül geldiyse de kullanacaksın. Hangi iksirimizi basabiliriz pembe iksirle alakalı? Balonu bastık gitti. Hadi bakayım. Evet, şimdi geçelim. yirmi yeşil taş. Kaynak iksiri. elli yeşil taş. Duvar yüzüğü almıyoruz burada. Duvar yüzüğü lazım değil. Altın alıyoruz. Çünkü duvar yüzüğü lazım olması için duvarlarımızın olması gerekiyor. Bu duvar, bu köy hesabında duvarlarımın hepsi max. <laughs> Arkadaşlar, inşaatçı kitabı aldık mı? Alıyoruz. Aldık.
Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Sizlerin, sizlerin e, abone olmasını, beğenmesini, yorum yapmasını çok istiyorum. Çok istiyorum. Çok istiyorum. Aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız, bir de like atarsanız, bir de yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada kanallarımızın ismi Samet Özdemir ve GameMaster bin dokuz yüz üç. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Evet.